Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Evet, bugün balkondayım ve balkonun size bu halini göstermek istiyorum. Hani değişimler yapıyorum falan ama yani arka planda bu hiçbir şey değil aslında. Zaten küçük bir alanım var. Haliyle de burada zaten değişim yapmıyorum ben. Evin içinde yapıyorum değişimlerimi. Videolarda görüyorsunuz. Buradakilerin yaptığım değişimleri tabii ki videoya almadım. Sizlere hem yeni aranjman hallerini göstereyim. Bunlar geçici olarak burada duruyorlar ama balkon resmen ayaklanmış halde. Hiç bakar mısınız? Şuraya basıyorum. Ondan sonra şuraya geçiyorum. Hani bir şey yapacaksam o şekilde yapıyorum. Sulamalarını yapamadım susayanların. Tabii ki bunlar değişim olduğu için haliyle bunlara henüz daha su vermedim. Bu askılarım zaten biliyorsunuz salon camımda asılı oluyor. Ama şu anda daha kökleriyle oynadığım, temizlediğim için tutunmadılar haliyle. Ve askıyı astığımda böyle aşağı doğru meyil ettiği için düşerler, yerlerinden çıkarlar endişesiyle böyle bir süre burada tutmak durumundayım arkadaşlar. O yüzden böyle bir karışıklık içindeyim yani. İlk sularını alsalar en azından toprak biraz baskı uygulayıp sabit kalırlar. Ama mecburen bu şekilde böyle tutmak durumunda kaldım. Ve çok karışık. Başka bir alan yok. Başka hiçbir şey koyulmuyor arkadaşlar. Mutfak camındakiler mutfak camında. Onları ayarladım. Fila falan kullanıyorum mutfak camında şu anda. Oradan da anlatırım daha sonra arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde böyle. Tabii buralara daha eklemeler yapılacak. Ben şu anda elime geçen, ortada kalan türleri böyle bir topladım. Bakalım. Bakın burada yavrusu da var. Çok tatlı. Bu şekilde duruyorlar. Kamp ateşi çiçek açmak üzere. Sedum Joyce ikinci kez çiçeklerini açıyor. Beyaz beyaz. Bu şekilde arkadaşlar, daha hala düzenlemelerim devam ediyor dediğim gibi. Ama yeni aranjmanları böyle şimdilik size böyle biraz göstereyim. Hem de Asiye Hanaz Hanım'ın bir kargosu var. Onu da size göstereyim. Hem kendisi de buradan görmüş olsun. Öncelikle şöyle birazcık göstereyim. Artık yerlerinde ziyaret ederiz onları, asıldık yani yerlerine geçtiklerinde. Şunun rengi o kadar güzel olmuş ki hiç kıyamadım kesmeye. Böyle dursun. Böyle şu anlık dediğim gibi bu şekilde tutacağım. Eklemeler yapabildiğim yerlere yapacağım arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Lolaları da aldım buraya artık.
Sonra duruma göre artık ekleme çıkarma ne olur bilmem. Şimdi Asiye Hanım'ın aslında kargosunu göstereyim arkadaşlar. Tabii balkona çıkamadığım için sulama da yapamadım. Yani adım atacak yer yoktu. Sığabildiği kadar değişim yaptığım saksıları bu şekilde böyle bir düzensiz duruyorlar. Daha bir tam düzene geçemedim. Begonvil'in susuzluğunu görüyorsunuz. Buna da hiç su veremedim. Sardunyalar da öyle. Bu arada tespih sukulent sonbaharın geldiğini anlamış ki şu yeni yeni öyle güzel sürgünler geliyor ki arkadaşlar. Maşallah hepsi bir hızlandılar yani. Sardunyam da aynı şekilde. Buralar zaten değişmedi. Bunları ilkbaharda değiştirmiştim. Opalinalar söküldü tabii. Şimdi arkadaşlar Asiye Hanım'ın zaten ben şöyle bir kabaca hazırladım, böyle görüyorsunuz. Birçok tür var. Benden özellikle istediği bazı yapraklar vardı. Onlardan eklemelerini yaptım zaten. Diğerlerini de böyle artık elimizde fazla olanlardan koydum. Bazı şeyler de ekleyeceğim daha hala. Bu da daha eklenecek diğer saksılara, biliyor musunuz? Allah'ım sığmıyor ama şunu da, şu prenses çamını da vereyim. Bir de arkadaşlar Victor istemişti benden. Ben kestim zaten, buraya hazırlamıştım onun için. Şuradaki yavrularından. Bir de şunu da alayım. Bu da Sedum Joyce. Bunlar fide gibi arkadaşlar. Yani bakın kendini kurtarmış zaten bunlar. Köklenip böyle büyüyecekler yani. Sedum clavatum var. Şöyle firetten ekledim. Şöyle Marrow. Bakın çok tatlı. Buralarda opalina var tabii ki. Opalina olmazsa olmaz arkadaşlar. Opalina da ekledim ona. Böyle birçok altlarında var yani. Ben yayılıcı sedumlarım derken Mirinea Mendoza zaten. Bir de onlar da benim olmazsa olmazım. Ah, şey düştük. <laughs> Bir de şöyle bir Paraguayense arkadaşlar. Şöyle koyalım onu, bir şey olmasın. Yapraklar ekledim. Kendisi de böyle türler büyütsün. Şöyle akaulis köklü. Böyle birçok tür var. Kamp ateşi, Sedum Joyce, Baldi, Bronze gibi böyle türler ekledim arkadaşlar. Hepsi kargoya hazırlanacak. Şu krasılamı da bakın böyle aldım. Yani böyle bir saksıya aldım. Ayarlayacağız artık bir şeyler. Şuradan bir de şunu kesmek istiyordum. Ona da bir bakayım.
Bu türün arkadaşlar Nusporium. Bakın onun da şurada bir yavrusu var. Şu yavruyu da ona ekleyelim. Zarar vermeden keseyim. Evet, oradan kestim. Bakın şansına köklüymüş. Şöyle koyalım onu da. Buralarda böyle iyiler. Şöyle hem de göstereyim. Bakın buradaki başka renk sardunya var. O da açtı. Beyazlar geçti. Onları aldım hep. Bir sürü iş var arkadaşlar. Bunlara daha henüz su vermedim ve dedim ki yağmur yağarsa ilk sularını yağmurla alsınlar. Bakın şu anda hala değişimini beraber yapmıştık. Hiç su vermedim. Böyle duruyorlar. İyice kök salmışlardır yani. Suyu verdiğim gibi coşacaklar umarım. Yani dolgunlaşacaklar iyice. Dikenler tacım. O da susamış ama bakın bu sefer galiba başarıyorum. Neyse, nazar etmeyeyim kendi kendime. Bu da çok susamış. Yani balkonla ilgilenemedim. Tamamen böyle saksı değişimlerine odaklandım. Şöyle bir çıkayım arkadaşlar. Sukulentleri ezmeden. <laughs> Şöyle. Öyle göstereyim size. İlgilenemediğim için de mecburen bazıları böyle susuz kaldılar. Tütübansın tepe çeliklerini aldım. Bakın buradakini de aldım. Buradan yavru gelmiş artık. Hızla büyütür. Öyle güzel yani hepsi ama susuzluğumuz var tabii ki. Buralarda düzenlenecek, yani eklemeler yapılacak. Daha henüz işlerim bitmedi. Sizlere şöyle göstereyim. Bunlar mutfak camına gitmeli. Bakalım orada da yer ayarlamaya çalışacağım. Birçok daha dikilecek var arkadaşlar. Bayağı böyle maşallah büyümüşler, büyümüşler aslında. Yerlerinden çıkardığımız zaman fark ediyoruz daha çok. Çünkü aynı saksıya daha sığmadığı için ekstradan iki saksılık bir çıkmış oluyor arkadaşlar. Şu morganium'a bakın. Yani gönül ister bunu güneş görebileceği askılı bir saksıya dikeyim de böyle güzelce o yavrularını büyütsün, saksıdan böyle taşsınlar. Ama işte mecburen böyle güneşi görsünler diye böyle askılı saksılarıma ilave ediyorum. Susamışlık var zaten. Aslında şunu kesebilirim de yani. Şuradan. Çok uzamış. Yani gönlümce aslında böyle alan veremiyorum ama çok şükür onlar da bana böyle güzellikler sunuyorlar arkadaşlar. Yavrulayarak, büyüyerek böyle bir şeyler yapıyorlar yani.
Şunları da buralara eklemeler yaptım yine. Ama düzenlenecek yani. Bunlar sabit kalacağını zannetmiyorum. Yani tekrar bir elden geçireceğim yani. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Şunları da şöyle biraz gösterelim. Sizler de görün. Şuraya yaklaşayım. Bunlar böyle bir sularını depolasınlar, tutunsunlar. Çok güzel gelişecekler. Öyle ümit ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İşlerimiz daha bitmedi. Ben aslında Asiye Hanım'a daha bir şeyler daha ekleyecektim. Bir bakayım. Şöyle bir krasula alacaktım buradan. Şöyle güzelce büyütsün. Onda da. Ben zaten arkadaşlar böyle elimde çok olanları kimsenin demesine bırakmadan veriyorum yani. Hani bir kargo olduğunda. Elimde fazlaysa koyuyorum. Biraz da onda büyüsün diyor. Hani diyorum devam etsin büyümeye. Bakın şöyle iki rozetli. Onu da vereyim Asiye Hanım'a. Böyle güzel güzel büyütsün. Bir de şurada bakın ha, şunu da yaptım. Ben onu da göstereyim size. Şöyle kenarda durayım. Muz sukulenti artık çıkardım. Bağımsızlığını ilan ettim arkadaşlar. Şimdilik şöyle ortalıkta pek salınmasın diye üst üste topladım yani köklerini birleştirip de. Şurayı da köklü kısımdan keselim. Muz sukulentimizi. Ona da böyle bir köklü fide olsun elinde. Onda da büyüsün, çoğalsın diyelim. Böyle arkadaşlar. Sonbaharda bayağı bir bakım işiyle uğraştım aslında. Çok uzun sürdü. Çünkü bayağı büyümüşlerdi. Sizler de biliyorsunuz aranjmanlarda. Şunlara zarar vermeden tepsi koyacak yer bile bulamıyorum. <laughs> Hala da sukulent, sukulent, sukulent arkadaşlar. Gerçekten artık bir bakıyoruz bir zaman sonra ipin ucu kaçmış yani. Böyle tepside görünüyor arkadaşlar hepsi. Böyle yavrulardan hep koydum ona. Elimde olan fazla türlerimden tabii ki. Onun yavrularından, işte böyle köklü olanlarından hepsinden böyle bir sürü yapraklar da ekledim. Aslında bir de şunu da verecektim. Onu da alayım. Şöyle geçeyim arkadaşlar yavaşça. Bir zarar vermeden. Evet. Bu da Asiye Hanım'a gidiyor. Şöyle bir koyalım. Destek alarak çıkıyorum resmen. Hiçbir şeye zarar vermeden. Evet. Bu da Asiye Hanım'ın arkadaşlar.
Ve böyle onun evinde saksılarında büyüsün inşallah. Böyle kocaman bir aslında anaç olmuş. Umarım böyle sağlıkla büyütmek nasip olsun. Her baktığında yüzünde böyle tebessümler oluştursun diye ümit ediyorum. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.